Alo, polis mi? Kızım Cennet eve gelmedi hala. Bu saate hiç kalmazdı. Esmer. bir altmış beş boylarında güzel, alımlı bir kız. Cennet Koçak. Fotoğrafını mı? Veririm elbet. Sevtap.
Efendim abla.
Kusura bakma, bu saatte rahatsız ettim.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Bugün çalışmıyorum zaten. Televizyon izliyordum. Ne oldu, hayırdır?
Bizim kız hala ortalıklarda yok. Meraktan öleceğim. Hiçbir haber de vermedi. Sokaklara çıkıp arasam mı diyorum.
Saçmalama abla. Bu saatte kadın başına nereye çıkıyorsun? Polise haber verdin mi?
Evet, verdim.
İyi yapmışsın.
Birazdan bir memur yollayacaklar.
Sen otur bekle. Sakın delilik yapıp sokağa falan çıkma. Yarın ola hayrola. Hem belki belli mi olur, çıkar gelir.
Peki. Hadi iyi geceler sana.
Beni haberdar edersin. İyi geceler.
İyi geceler.
Bilmiyorum teyzeciğim, hiç görmedim. Dünden beri hiç görmedim teyze. Bugün gelmedi okula.
Dün bir arkadaşımızla ufak bir tartışması oldu. Çekti gitti. Sonra da bir daha görmedik.
Nereye gitmiş olabilir? Hiçbir fikriniz yok mu?
Gerçekten bilmiyorum teyze. Bilsem emin olun size söylerdim.
Şey, Murat diye biri vardı. Belki o biliyordur nerede olduğunu.
Murat mı? O da kim? Söyleyin kızım. Cennetim kayıp, bana yardım edin.
Murat'la Cennet'in arası çok iyiydi. Okuldan değil ama. Bizim gittiğimiz bir kafe vardı. Oraya gelirdi. Bildiğim tek şey bu onun hakkında.
Ben size yardımcı olabilirim belki Aysel teyze.
Gerçekten mi? Lütfen yavrumu bulmakta bana yardımcı ol. Kulun kölen olurum.
Murat'ı tanıyan birilerini biliyorum. Belki onlar bize yardımcı olur. Gel teyze, gidelim. Merak etme, onu bulacağız. Ona bir şey olmamıştır.
İnşallah yavrum.
Sen üzülme.
Ben açıkçası Murat'ı fazla tanımam. Buraya gelip gidiyor işte. Cengiz abiyle yakınlar.
Nerededir bu Murat? Nereye takılır?
Vallahi bilmiyorum. Ama bir kere Cengiz abiyle konuşurlarken duymuştum. Mavi Deniz pavyon mu ne varmış? Oraya çok takılıyormuş. Her akşam oraya uğrarmış.
Ne dedin sen? Mavi Deniz pavyonu mu dedin?
Evet abla, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi.
Bir çay alabilir miyim?
Kusura bakmayın, müşteri çağırıyor.
Ne oldu teyze? Mavi Deniz Pavyonu deyince çok şaşırdın.
Ben Mavi Deniz Pavyon'da çalışıyorum. Hayır, öyle düşündüğün gibi değil. Tuvalette bekçilik yapıyorum. Gidip orada Murat'ı aramalıyım. Sana minnettarım oğlum.
Estağfurullah. Hem Cennet benim arkadaşım. Onun için ben de endişeliyim.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Bu nasıl bebeğim? Harika oldu. İnanılmaz oldu. Herkes sana bayılacak.
Ya bunlar ne böyle Murat?
Bugün seni arkadaşlarımla tanıştıracağım. Hani yepyeni bir dünya istiyordun ya.
E, evet.
İşte o dünyaya hoş geldin.
Ya bütün bunlara inanamıyorum Murat. Her şey rüya gibi. Nereden çıktın karşıma melek gibi?
Daha bunlar hiçbir şey bebeğim. Güzel günler önümüzde.
Seni çok seviyorum Murat.
Ben de seni.
Bu sevgiye düştüm nereden, kendimi unuttum ben. Hayatımı sana verdim, gençliğim gitti elden. Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar? Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var.
Tatlım bizi uğramak yok mu?
Tamam şekerim, uğrarız tabii. Siz oturun. Ben sonra uğrarım.
Tamam.
Ne oldu abla, bir gelişme var mı?
Var evet. Cennet büyük ihtimalle Murat diye birisi varmış, onunla kaçmış. O adam buraya gelen birisiymiş. Sen tanır mısın Murat'ı?
Hmm, Murat, Murat.
Gençten bir adammış. Siyah spor bir arabası varmış.
Siyah spor bir arabası mı varmış? Aman Allah'ım.
Ne oldu Sevtap?
O kim biliyor musun? Hani sana geçen gün bağıran, sonra benimle kavga eden adam var ya.
Yoksa o Murat mı?
Evet o. Sadece onunla kalsa iyi.
Ne peki, ne söylesene.
Cennet çok tehlikeli bir adamın elinde abla. Bu adam genç kızları bulup pazarlayan, bu parayla yaşayan bir adam.
Allah'ım bana güç ver Allah'ım. Hemen bulalım.
Bak şimdi, sen burada otur. Ben patronun yanına gideyim, çaktırmadan ağzını arayayım.
Ben de geleceğim.
Hayır, otur bekle. Beni dinle.
Garip bir yer burası Murat. Ne yapacağız burada?
Dedim ya sana kuzum, önemli insanlarla tanıştıracağım seni.
Al tatlım ye. Ye.
Şey...
Ye ye ye.
Hayır.
İkram etmişler, geri çevirmek olur mu?
Yirmi kasa su. İki kasa domates. Tamam gönder, bekliyorum.
Hüseyin abi kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Baksana şu masraflara. İşin içinden çıkamıyoruz.
Sen yılların kurdusun be abi. Sen çıkamayacaksın, biz mi çıkacağız?
Bakalım çıkmaya çalışacağız. Söyle bakalım sen hangi rüzgar attı buraya? Zam isteyeceksen bu ara elim çok darda.
Yok be Hüseyin abi, zam değil. Hani Murat var ya, sana uğrar ara sıra.
Ne olmuş Murat'a?
Bizim bir kız var. Tam Murat'a uygun. Ona havale edeceğim de. Şimdi hazır işim de bitti. Onu bir göreyim dedim.
<laughs>
Ne oldu Hüseyin abi?
Sende ne numaralar varmış da bizden saklıyormuşsun.
<laughs> Ne sandın sen beni abi? <laughs> E abi, nerede buluruz bu Murat'ı?
Buranın mekanındadır. Şimdi oradadır büyük bir ihtimalle.
Tamam abi, ben uğrayayım bir yanına onun.
Hı hı. Benden de selam söyle.
Olur, söylerim.
Yirmi kasa su, iki kasa domates.
Buldun mu şerefsizin yerini?
Buldum. Burhan'ın mekanındaymış.
Biliyor musun orayı?
Biliyorum.
Senin çok yardımını gördüm Sevdam. Senden son bir şey isteyeceğim.
Nedir abla, söyle.
Giysi dolabında bir silah görmüştüm. Duruyor mu hala?
Evet, kötü günler için almıştım.
İşte o bugün bana lazım. O kötü gün bugün.
Abla. Saçmalama.
Şu durumda olan senin kızın olsa ne yapardın? Söyle bana, ne yapardın? Anladın mı beni?
Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun ya?
Ne kaçıyorsun? Naz mı yapıyorsun bana?
Ya ne nazı? Seni tanımıyorum bile.
Tanışmamız şart mı? Ha, tamam. Ben Kadir.
Kusura bakma Kadir abi. Arkadaş daha yeni. Isınacak zamanla. Cennet adı. Kadir abimiz çok değerli bir abimizdir. Ona iyi davran Cennet.
Burası mı?
Evet.
Bak Sevtap, eğer bana bir şey olursa kızımı sana emanet ediyorum. Ona gözün gibi bakacaksın. Ağlama. Şimdi zamanı değil. Bana söz ver.
Söz abla. Söz.
Ee, sıktın ama.
Olsun güzelim. Sıkacağız tabii. O kadar para verdik, sıkmayalım mı bir de? Ha?
Ne parası ya?
Canım ne parası olacak? Senin paran. Ha? <laughs>
Murat? Ne diyor bu adam? Ne parasından bahsediyor ya?
Sen de çok uzattın ama ha. Denileni yap.
Ben eve gitmek istiyorum.
Bırak zırlamayı da otur şuraya. Ne sandın? Seni kraliçe yapacağımı mı? Oldun işte. Buranın kraliçesi sensin.
Ya!
Otur be.
Bırak!
Otur, uzatma.
Bırak! Bırak beni.
Uzatma.
Eve gitmek istiyorum.
Uzatma dedim.
Annem.
Gel kızım buraya. Eve gidiyoruz.
Sen de kimsin be kadın? Sen kimin mekanından kimi götürüyorsun bakayım? Başın belaya girmeden hemen voltanı al git. Hadi hadi be, hadi otur şuraya. Otur. Otur, zırlama yeter artık.
Hemen bırak o kızı.
Tamam. Tamam. Tamam abla, tamam. Peki abla. Peki abla. Peki al, senin olsun kızın. Hadi al kızını. Bize başka kız mı yok?
Yaklaşanı vururum ona göre. Acımam.
Gereği düşünüldü. Sanık Aysel Koçak'ın Murat Yılmaz'ı silahla adam öldürmeye tam teşebbüs suçundan üç yıl dokuz ay hapsine, sanığın sabıkasız olması göz önünde bulundurularak bir yıl üç ay hapsine karar verilmiştir.
Affet beni anne. Yalvarırım affet.
Ben seni çoktan affettim kızım.
Anne. Anneciğim.
Kıskanıyorum ama. Hadi yürüyün bakalım. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.